Düğününü izleyeceğiz, hikayeni dinleyeceğiz ama yine tabii ki benim gelinim Buse yok. Kıyafet değiştirmeye gitti ve hala gelemedi. Senin dediğin olacak galiba. Seni mi bekleyeceğiz bütün gün derken geldi zaten.
Evet. Evet Buse Hanım.
Tam günahını alıyorduk ki sen geldin.
Geldim Buse Hanım. Kusura bakmayın, beklettim sizi.
Bir dakika, ne kadar güzel bir kıyafet.
Gelmeyeceksin sandım.
Bir şöyle ayakta bir daha bir görelim mi?
Çok teşekkür ederim. Bunu kuzenimin nişanı için diktirmiştim.
Çok
Çok güzel.
Özel dikim.
güzel.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Güzel yakışmış.
Ne zaman diktirdin?
Evet, kuyruğu da var.
Yakın mı?
2 sene oldu.
2 sene. 2 senedir aynı kiloda mısın?
Evet. Evet.
Aa ne güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güzel yakışmış.
Çok sağ olun.
Oturabilirsin, çok şık olmuş. Sultancığım, eşinle nasıl tanıştınız? Hemen ben konuya giriyorum kızlar.
Eşimin tanışma hikayeme girmeden size hayat hikayemi anlatmak istiyorum.
Aa tabii.
16 yaşımda İstanbul'a geldim. Annem babam 13 yaşındayken ayrıldı. Ben de üvey annemle kalmak istemedim açıkçası. İstanbul.
Kötü müydü aranız?
Yok, kötü değildi. Sadece babamdan kıskanıyordum birazcık. Evet, sonrasında işte İstanbul'a geldim 16 yaşımda.
Gerçekten. Haber vermeden mi?
Evet, haber vermeden geldim. Çok o konuda biraz şeyim var. Babam çok kırgındı bana. Küsmüştü hatta, konuşmuyorduk babamla. Sonrasında işte ben 17 yaşında tabii annemle kalmak istemedim. Annem çünkü 13 yaşında ayrılmıştı. Ben 17 yaşında İstanbul'a geldiğimde 17 yaşındayken annem evlendi biriyle. Üvey babamla da kalmak istemedim. Sonrasında kendime bir ev tuttum.
Nasıl, çalışıyor muydun?
Evet, bir mağazada o zaman temizlik elemanı olarak girdim.
Hı.
Bir ay, 2 ay sonra oradan çıktım, emlak sektörüne girdim. 28 yaşına kadar çalıştım aynı sektörde.
Aynı yerde.
Evet, orada evlenene kadar o şekilde.
Bravo.
Sonrasında evlendikten sonra çıkmak zorunda kaldım. Yani tek başıma İstanbul'da kendi ayaklarımın üzerinde.
Yani inanılmaz.
Helal olsun.
Evet, böyle bir hayat hikayem var.
Ay bak dinlerken böyle şey oldum, etkilendim şu an.
Benim için çok yalnızlık, hem baba aile hasreti o şekilde biraz zordu benim için gerçekten. Yani öyle babama çok üzülüyordum. Onu çok bıraktım diye, hastaydı daha doğrusu.
Hı.
12 senedir babamla konuşmuyordum, küstüm.
Hiç haber alıyor muydun?
Tabii erkek kardeşimden haber alıyordum. Erkek kardeşim babamın yanında kalıyordu.
Hı.
İşte hasta olduğu zaman ama hep içim gidiyordu. Ona yazamıyordum çünkü hem bana çok kırgındı.
Hı.
Ben de aynı şekilde ona çok kırgındım. Ondan dolayı konuşmuyorduk. İşte Masal doğduktan sonra babam da dayanamadı. Biraz da ben babamı aradım, dayanamadım. Baba hani gel, torununu görmeyecek misin? Bak seni görmek istiyor falan diye. O şekilde gösterdim. Zaten biz babamı görünce zaten dayanamadı. O günden beri işte geliyor gidiyor. Ben gidiyorum yanına, kalıyorum.
1,5 sene falan oluyor aslında barışalı.
Evet, şimdi iyi ki de barışmışım diyorum. Hani kırgınlık bir yere kadar gerçekten de. Aile, hele baba, anne. Baba zaten kız çocukları
Kesinlikle.
Önemli.
biliyorsunuz babaya çok düşkün oluyor. Ben de bir kez daha babama düşkün olduğumu küstükten sonra anladım. Çok pişmanım.
Aslında bir yandan tabii ki hani küçük yaşta aileden ayrılarak hani onlara haber vermeden bir şekilde hayat kurmaya çalışmak hiç doğru bir şey değil. Yani benim çocuğum yapsın asla istemem.
Evet Buse Hanım.
Ama bir yandan da tek başına buraya gelip kendi kendine aslında kadınların da ne kadar güçlü olduğunu ve hani tek başına hayatta bir şeyler yapabilmenin ve yapabilecek olmayı göze alarak Tokat'tan buraya gelmenin de bir örneğisin aslında.
Evet. Evet.
Her iki taraftan bakınca da böyle çok duygusal.
Evet Buse.
Yani ben çok etkilendim.
Öyle Buse Hanım. Benim de hayat hikayem bu.
Peki bu emlak sektöründe çalışırken mi eşinle tanıştın o zaman? Öyle bir şeyler mi? O nasıl oldu?
Emlak sektöründe çalışmadım. Ben işe gidip gelirken zaten annemin evini taşıyorduk. Peteği açtığımızda petek çalışmıyordu, ısınmıyordu. Kış ayındaydı. Sonrasında işte yapamayınca biz de internet sitesinden hemen bir tamirci falan bakıyorduk. İlk çıkan karşıma numarayı aradım. Eşimin numarası.
Ha, eşin petek tamir ediyor.
Eşim şöyle, benim eşim normalde hidrofor işi yapıyor. O zamanlar işte ek olarak petek temizliği, petek tamiri yapıyormuş.
Aa, şansa bakın.
Evet. Ondan sonra işte aradım, geldi. Tabii ben kapıyı açtım. Bir göz göze geldik orada. Ben bir de bu hanım şöyle söyleyeyim. Ben aşka hiç inanmayan bir insandım. Bu zamana kadar kimseye aşık olmadım. Yani ya bilmiyorum, olabilir ya, evet biraz da öyleydi.
Ya. Muhtemelen yaşadığın şeylerin de etkisi.
Yani eşimi gördükten sonra çok farklı hissettim. Böyle bir
Keşke bütün petekler bozulsa da hep gelseydi.
sonradan bozdum zaten peteği bir daha gelsin diye.
<laughs> Bozdun mu?
Ondan sonra işte baktı gitti, işte peteğinizin işte suyu çok varmış. Onun fazla herhalde akıttıydı galiba, bir şey yapmıştı fazlalığını.
Peki bir şey söyleyeyim. Şey dedim böyle işte beyefendi bir çay kahve bir şey hani gelen ustalara böyle ya.
Annem vardı bu hanım,
Buse Hanım onu geçtim.
Ha.
söyleyemedim.
Peteği bilerek bozuyorsun da peki eşin o zamanlar ücret karşılığında mı yapıyordu? Onun sende gönlü
Herhalde.
Evet, ben onu görmek için veririm ki ücreti, yani ücreti hiç şey yapmadım, takmadım bile.
var mıydı yani?
Sonra?
Ben onunla konuşamadım, doğru düzgün bakamadım. Annem vardı zaten. Bir de o gün taşındığımız için sürekli ev eşya yerleştiriyorduk.
Bir de ev haliyle.
Arada bir onu görüyordum, bakıyordum.
Tepede bir topuz, ayakta bir şalvar.
<laughs> Evet, evet Buse Hanım.
<laughs>
Sonrasında ben nasıl yaparım, nasıl yaparım derken peteğin kenarlarını gene kapattım komple. Soğuğa aldım. Sonra anneme şey dedim, anne dedim herhalde petek yapamamış galiba. Biz bunu bir daha çağıralım, bu peteği tekrar yapsın. Hani boşuna para verdik yani, o kadar para verdik gibi.
He.
Sonrasında ben yine çağırdım. Eşim tabii ki beni rezil etti orada. Daha doğrusu anneme şöyle, siz bu peteği kısmışsınız dedi. Hani arkamdan dedi.
Allah.
Annem bana bakınca ben de ben bilmiyorum dedim. Ben bir şey kısmadım, sen yapmışsındır dedim anneme. Oradan bir...
Herkes birbirinin üstüne attı.
Evet, orada bir tanışma hikayemiz oldu. En son işte gittiğinde nasıl yapabilirim, nasıl yapabilirim? Çünkü yine de konuşamamıştık. Hani sadece göz göze geldik. Ben not yazdım, beni ara diye. <laughs> Numaramı da yazdım.
Numaranı da yazdım.
Elinde sıkıştırdım kapıyı gönderirken, verirken. O da beni aradı, konuştuk öyle.
Aa.
İşte neden bana numaranı verdin falan diye. Ben dedim senden hoşlandım. O dedi ki ben de senden hoşlandım ama annenin yanında hiçbir şekilde konuşamadım. Gözlerin falan çok güzeldi falan.
Aa.
Sonra işte hayat hikayemizden bahsettik o şekilde. O da hiç kimseye aşık olmamış. İlk aşkı benim bu arada.
Vay, ilk ve son aşk.
Evet, bir de benden yaşça 2 yaşta küçük eşim. Ben ondan.
Oh maşallah.
Şimdi o şekilde hayat hikayemiz.
Ay ne kadar güzel. Sonra ne kadar süre sonra istemeye söz?
4-5 ay sonra evlendik biz.
Nasıl yani?
Yani şöyle gördük, 4-5 ay sonra evlendik.
Hemen. Hemen yıldırım nikahı. Öyle istemem isteme olmadı mı?
Yok Buse Hanım. Ya Olmadı çünkü ya bilmiyorum ya ailemle pek işte sıkıntılarım vardı.
Aa.
Yani bir düğün zarfına bile yazarlar hani ailesinin ismini bilmiyorum sizde var mı?
Evet, davetiyenin altına yazın.
Evet, evet. Yazabileceğim bir ailemin ismi yoktu.
Neden?
Yazamadım, yapmadım. Erkek kardeşim çok uzaktaydı, babamın yanındaydı. Hani bir kuşağımı bağlayacak bir erkek kardeşim yanımda değildi. Yapamadım. Yani takacak bir şeyim yoktu. O şekilde düğün yapmadık. Biraz da maddi sıkıntılar da vardı.
Hı hı.
Hepsi bir araya gelince biz kendimiz hani gidelim taze bir nikah kıyalım. İşte sevdiklerimiz, annem, kardeşlerim, onun arkadaşları falan o şekilde bir taze nikah.
Ha, yine annen falan vardı yani yanında.
Evet, annem ve kardeşlerim vardı. Taze bir nikah kıydık işte. Sonrasında zaten 19'unda biz nikahımızı kıydık. 18'de benim doğum günümdü.
Aa.
Nikahtan sonra hem doğum günüm kutlandı. Bir eğlence, eşim bir kafe kiralamıştı.
Hem de nikahı kutladın.
Bir eğlence düzenledik hem doğum günü hem düğün vesaire o şekilde.
Hepsi o şekilde oldu.
Evet.
Peki eşinin ailesi bir şey demedi mi? Neden düğün yapmıyoruz? Ne oldu böyle falan?
Şöyle eşimin ailesi, eşim görüşmüyordu. O da evet.
Ha, o da görüşmüyor.
Yani biz ikimiz hani aynen o da eşiyle, ailesiyle görüşmüyordu.
Ne kadar benzer hikayeler.
O da benim kızım yine aynı şekilde doğduğunda barıştı.
Barıştı.
Hastaneye geldiler ben hastanede yattığımda. Onlar da işte çocuk doğduktan sonra barıştılar. O da yani annesiyle.
Aslında siz tam anlamıyla aile olmayı çocuğun
Evet. Bizim hayat, eşimle hayat hikayemiz aynı. Yani hemen hemen evet çok benziyordu.
çok benziyor. Ay ne kadar güzel.
Evlenme teklifi aldın mı peki?
Evlenme teklifi, aslında evlenme teklifi etmeye utandı benim eşim.
Aa.
Aynen. O gün işte kuzenimlerdeydik. Arabanın arkasına çiçek almış, gül yaptırmış. Ortasına da yüzük koymuştu. Arabanın arkasında sana ait bir şey var dedi. Baktım yüzükle gülün ortasına yüzüğü koymuştu. Dedim dedim böyle evlenme teklifi ediyorsun herhalde dedim. Dur ben senin yerine edeyim dedim. Ben kendi yerime ettim evlenme teklifini.
Ya. Değişik bir hikaye yani,
Evet, değişik bir
Evet.
güzel ama böyle hani şey sıcak yani, samimi.
hikaye.
Böyle doğal olduk biz hani yani bunu neden yapmadın, bunu niye yapmadık o şekilde hiç olmadık birbirimize.
Hı hı. Balayına gittiniz mi?
Balayına gittik, bungalova gitmiştik. Orada bir hafta sonu 3 gün falan kaldık. Sonra geldik. O çalışıyordu zaten.
Sen şimdi çalışmaya devam ediyor musun, etmiyorsun?
Yok, bir de bebeğim var zaten. O yüzden.
Aa, doğru, sen bakıyorsun.
Ne kadara gittiniz balayına?
Balayına şöyle günlüğü 8 bin liraydı herhalde. Aynen, günlüğü 8 bin liraydı. 3 gün kaldık zaten.
Eşin seni tanıyor mudur Sultan?
Eşim evet tanıyordur.
Kesin.
Kesin, inşallah kesin diyelim.
Telefonunu isteyeyim o zaman dış sesten.
Peki.
Biliyorsunuz ilişki testimizi geçenlere benim altınım oluyor. Daha şu anda bir hafta boyunca üst üste altınımı verdiğim hiç olmadı. Hiç vermediğim de olmadı. Bakalım belki nasip olur bugün.
İnşallah Buse Hanım.
Eşini arayabilirsin.
Alo, alo.
Alo. Efendim hayatım.
Ne yapıyorsun aşkım?
Oturuyorum hayatım, sen ne yapıyorsun?
Ben de oturuyorum. Telefonu Buse Hanım'a veriyorum. Sana güveniyorum.
Tabii ki.
Tamam, enerjine güveniyorum. İnşallah unutmazsın hiçbir şeyi. Beni unutmazsın. İnşallah.
Alo.
Alo.
Merhaba Onur Bey, nasılsınız?
Merhabalar Buse Hanım. İyiyim. Sizi sormalı.
İyiyiz biz de. İlişki testine geldi sıra.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vallahi Sultan heyecanlı birazcık.
Evet.
Şu an bir stres oldu ilişki testine gelince, değil mi Sultan?
Evet.
Evet.
İnşallah alnımızın akıyla çıkacağız diye düşünüyorum.
İnşallah. Ben de altınımı vermeyi çok istiyorum. Tüm sorulara birlikte aynı cevabı verirseniz altınımı vereceğim.
Amin. Sorularınızı bekliyorum.
Evet, ben şimdi soruları soracağım. Siz hiç cevap vermeyin önce. İlk Sultan'dan cevap alacağım. Sonrasında cevap için size sesleneceğim.
Tamamdır Buse Hanım.
Tamam, o zaman Sultan ve eşi Onur Bey için kocaman alkışlayayım hanımlar.
Bekliyorum.
Kendimi alkışladım.
Sultancığım, eşin bir yıl boyunca maaşının yarısını hayır işlerine vereceğini söylese buna tepkin ne olur?
Tepki vermem tabii ki, hemen ver derim.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay ne kadar güzel. Siz?
Evet.
Evet.
Ben de verdiririm.
Ben de Değil mi?
Kesinlikle olumlu.
Kimse vermez tepki yani.
Evet. Evet.
Evet. Yani olduktan sonra.
Evet, bakayım eşin ne diyecek. Cevabınızı alabilirim Onur Bey.
Benim cevabım yani çok bir tepki vereceğini düşünmüyorum. O da seve seve kabul eder.
Evet, bravo. Sultancığım, eşin sana sürpriz yapmak istese bunu hangi yolla yapar? Hediye mi alır, yemeğe mi götürür ya da sürpriz ne yapar?
Hediye alır Buse Hanım.
Hediye mi alır?
Evet, hediye alır.
Cevabı alabilirim Onur Bey.
Ben genellikle ya yollamayı ya kendim elle teslim etmeyi veriyorum. Hani yemek olarak hediyeyi.
Neyi ama? Hediye, evet, bravo.
Bravo.
Vallahi bravo. Sultan, eşinin ailesinden biri sana bir sır saklamanı söylese onu eşine söyler misin?
Söylerim. <laughs> Söylerim.
Söyler misin?
Evet, söylerim.
Sen Ebru?
Söylerim.
Ben de söylerim.
Karşımdaki şeyi sır verene bağlı biraz ya.
Söylerim ben de. Söylerim.
Oo.
Mesela görümcem söylerse hayatta söylemem eşime.
Kayınvalidem söylerse söylerim diyorsun.
İşte verdiği sıra bağlı <laughs> biraz.
Ha, bir sıra bağlı. Bakalım. Onur Bey, cevabı alabilirim.
Asla söylemez.
Ay, söylerim dedi.
Tutamam ki kendimi, biliyorsun, hemen söylerim.
Neyse olsun.
Olsun hayatım.
Daha sorularımız devam ediyor, bitmedi. Diğer soruma geçiyorum. Eşinle en son hangi konuda tartıştın Sultan?
Şöyle, eşimle en son evde çok oturuyordu, iş yapmıyordu. Boruları boyanacaktı.
Nasıl iş yapmıyordu? Ev işlerini eşine mi yaptırıyorsun?
Şöyle, hayır, boya işleri vardı. Onları yapmamıştı. En son onun stresini yaşamıştık, tartışmıştık.
Ha, böyle bir tartıştınız.
Evet, biz gerçi hemen hemen ufak tefek tartışmalarımız oluyor. Belki de bilemeyecek.
Onur Bey, cevabınızı alabilirim.
Bunun tek bir cevabı kesin kıskançlıktır.
Allah!
En son ne zaman kavga ettik kıskançlıktan? Mesela dün akşam ne için kavga etmiştik seninle?
Dün akşam hazırlıklar yetişmiyor diye tartışmıştık.
Evet, aynen.
Evet. Ufak tefek işler vardı, onları yapmıyor demişti.
Evet.
Neyse. Geçiyorum diğer soruma. Sultancığım, hangi ev işini yapmak seni rahatlatır?
Temizlik Buse Hanım.
Tam hangisini ama?
Hangisini?
Mesela süpürmek mi, silmek mi, ütü mü?
Silmek, silmek.
Silmek.
Aha, silmek.
Cevabı alabilirim Onur Bey.
En çok yapmak ya en çok sevdiği işlem çamaşır yıkamak olmalı bence.
Ay.
Yerleri silmek dedi. Geçiyorum son soruma. Sultancığım, kayınvaliden kendi akrabalarıyla aralarında yaptıkları altın gününe senin de katılmanı istese ne yaparsın?
Evet.
Katılırım. Evet katılırım.
Katılır mısın? Seviyor musun kayınvalidenin akrabalarını?
Evet seviyorum. Hepsi şen şaklak bir insanlar o yüzden.
Ha iyi, eğlenceli.
Evet eğlenceli.
Cevabı alabilirim.
Bence katılırdı.
Evet, bravo. Maalesef altınımı veremiyorum. 3 tane yanlışımız var ama olsun, sağlık olsun. Gayet iyiydik yani.
Evet.
3 yanlış da çok bir şey değil.
Olsun yapacak bir şey yok.
Veriyorum telefonu Sultan'a. Teşekkürler.
Öpüyorum aşkım seni. Kendine iyi bak.
Görüşürüz hayatım, sen de.
Evet olsun, 3 yanlış bir şey değil ya. Eğlendik gayet.
Evet olur ya nazarımız olsun.
Aynen, nazar olsun, bir şey olmaz. Evet, çayları içtik. Hikayeni dinledik.
Evet Buse Hanım.
Yani bayağı gerçekten etkilendim hem hayat hikayenden hem de işte tanışma böyle denk gelmeniz.
Evet. Kötü başladı, güzel bitti.
Gerçekten umarım hayat boyu hep böyle devam etsin.
Öyle. İnşallah Buse Hanım.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Bakalım gelinlerim sana kaç puan verecekler, ne yorum yapacaklar. Biliyorsunuz 150 bin TL'lik büyük ödül için bir hafta boyunca gelinlerim yarışıyorlar. Ve en yüksek puanı alan birinci oluyor. O zaman sizi puanlamaya yolluyorum. Puanlamadayız.